Merhaba herkese. 14 Ekim Terazi Burcu'nda Güneş Tutulması meditasyona hepiniz hoş geldiniz. Bu meditasyon bedenen, ruhen ve zihnen sizi tamamen şifalandırmasına, arındırmasına ve bütün negatif frekanslarınızı, enerjilerinizi temizleyerek, kendi frekansınızı yükselterek şifalanmasına izin verin. Her şey niyetle başlar ve biz de şu anda niyetimizi tamamen hem düşüncesel, hem zihinsel, hem bedenen, hem de ruhen şifalanmaya odaklanarak yapılmasını rica ederim. Eğer niyetimizi yaptıysak şimdi yavaş yavaş oturarak ya da yatarak kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız bu şekilde gözlerinizi sevgiyle bu meditasyona kapatın. Ve yavaşça derin bir nefes alın. Bu nefesin bütün bedeninizdeki sizi üzen, kaygılandıran ya da kıran her ne duygu varsa, her ne düşünce varsa bu nefesle, aldığınız nefesle içinize huzuru, şifayı koyun. Ve şimdi yavaş yavaş frekansımızı yükseltmeye başlıyoruz. Tepe çakrasından başlayarak orada tamamen mor ve beyaz bir ışığa odaklanın. Ve bu ışık zihninizdeki tüm negatif enerjileri, tüm negatif duyguları, tüm negatif düşünceleri o mor ışıkla temizlendiğine, arındığına ve şifalandığına odaklanın. Ve yavaş yavaş beyninizin sağ ve sol lobunu dengeye getirerek zihninizde sizi kaygılandıran herhangi bir duygu varsa şimdi ona odaklanın ve bu kaygıların, korkuların, takıntıların tamamen sizin düşüncelerinizden kaynaklı olduğunun farkına varmanızı istiyorum. Tamamen bedeninize yavaş yavaş zihninizden, düşüncelerinizden çıkarak yüksek benliğinizle iletişime geçmenize izin verin. Bu bilgiler, bu düşünceler veya görüler size yavaş yavaş akacaktır. Sadece buna izin verin. Ve şimdi zihnimizi düşüncesiz hale gelmesi için izin veriyoruz.
Bedeninizin rahatladığına, huzura erdiğine ve bu huzurun içerisinde tamamen bir hafiflik hissi doğabilir. Buna lütfen izin verin. Bırakın kendinizi. Kontrol etmeyi bırakın. Bu akışa sadece güvenin. Yavaş yavaş zihnimizden alın çakrasına, iki kaşımızın ortası olan ajnaya odaklanıyoruz. Üçüncü göze. Burası şu anda mor ve yeşil ışık, indigo rengiyle parıldadığına ve üçüncü gözünüzün tamamen açıldığına, tüm öngörüler, görüler, psişik güçler ve sizi doğruya yönlendirecek tüm bilgi akışının sizden size akmasına izin verin. Bırakın bu enerji sizi sarıp sarmalasın, kucaklasın. Ve frekansımız yavaş yavaş yükselirken bütün omuzlarınızda size ait olmayan, anneden ya da babadan gelen tüm yükleri de sevgiyle bırakıyoruz. Buna izin verin. Geçmişte her ne olduysa yaşandı ve bitti. Ben geçmişimi affediyorum. Ben geçmişimi şifalandırmayı seçiyorum. Geçmişten bugüne kadar gelen tüm negatif karmalar, enerjiler, negatif duygular, ahlar, beddualar, sözleşmeler, bunların hepsini bırakıyorum ve bırakmayı seçiyorum. Ben değerliyim ve ben kendi kaderimi yaşıyorum. Şu anda üçüncü gözündesin ve bütün geçmişten şu ana kadar gelecek olan çocukluğundan hangi yaştaysan o yaşa kadar olan bilgilerin akmasına izin ver. Şu anda burada kendinle yüzleşiyorsun. Ve bu yüzleşmede sen neye ihtiyacın var? Bu dünyaya neden geldin? Şimdi şu anda amacına odaklanıyorsun. Ve yavaş yavaş Bu enerji bir bütünlük halinde boğaz bölgene, boğaz çakrana doğru akarken orada koskocaman bir masmavi ışığı hisset ve yaşa. Bütün sanki boğaz bölgeni, boynunu, sırt bölgeni tamamen parlatıyor ve aydınlatıyor. Ve neyi söyleyemediysen, neyi anlatamadıysan ya da yanlış kendini ifade ettiysen, buradaki bütün cümleler, sözcükler, ses tellerinle beraber bırak açılsın. Tiroid hormonların dengeye gelsin. Çocukluğundan bu yana içine attığın tüm kelimeler, cümleler, söyleyemediklerin, anlatamadıkların, yaşayamadıkların, her ne varsa burada açılsın. Bütün düğümler tek tek çözülsün. İzin ver buna. Bırak. Eğer burada ağlamak istiyorsan, haykırmak istiyorsan yapabilirsin. Sadece akışa güven ve bırak. Kontrol etme. Tamamen özgürsün. İzin ver. Ve şimdi şu anda sen boğaz çakrandan yavaş yavaş omuzlarındaki yükleri bırak. Sağ ve sol omuzunu dengeye getir. Eğer omuzlarından bir tanesi yukarıda ya da aşağıdaysa anneden ve babadan gelen yüklerdir bunlar. Onları dengeye gelmesine izin ver. Bırak kendini akışa, tamamen bırak. Ve sen şu anda bu akışın içerisinde hayal gücünle canlandır anneyi ve babayı ve çocukluğunu. Çocuk senle karşılaş. Ve bu mavi ışık yavaş yavaş pembeye dönerken iki göğüs kafesinin arasına al o pembe ışığı. Daha da büyüt, kocaman bu enerji. Bütün bedeninde şu anda dünyanın frekansı kalbinin frekansıyla bir olup bu frekansın içerisinde sen kalbinde o sevgiyi al ve ver. Sen çok değerlisin. Sen çok özelsin. Şimdi şu anda kendini çok sevmeni istiyorum. Kendini öyle çok sev ki, çünkü sen bu dünyada teksin. Bunun farkında ol. O kadar değerlisin ki, o kadar özelsin ki Her şeyi yapabilirsin. Ama önce kendini sevmeyle başla. Çocuk halini sev. Şu anki halini sev. Benliğini tüm benliğinle kucaklamanı istiyorum. Bu enerjiyi o kadar çoğalt, o kadar büyüt ki bütün bedenini, ruhunu, zihnini sarsın. Çünkü sevgi dünyanın en büyük, en yüksek frekansı. Bu sevginin içerisinde ol. Kalp çakranda. Sana ait olmayan lütfen o nefreti, kini, öfkeyi bırak. Affet. Önce kendini affetmeyle başla. Ben kendimi affediyorum. Ben kendimi bağışlıyorum. Geçmişte her ne olduysa oldu ve bitti. Ben geçmişteki benimi affediyorum. Gelecek kaygım yok, korkum yok. Tamamen teslimiyetteyim. Ben Allah'a teslim oldum. Kalben, ruhen, bedenen teslimim. İzin ver buna. Aksın bu enerji senden. Tüm benliğinle, ruhunla sarsın. Ve şimdi kalbimde bana ağırlık veren, yük olan, kıran, üzen, terk eden, reddeden her ne duygu varsa iptal ediyorum bunları. Ben kalbimi sonsuz sevgiye açtım. Koşulsuz sevgiyle bir oldum. Şimdi ben şu anda mutlu ve huzurluyum. Bu huzurun içerisinde hissettiklerim o kadar hafif, o kadar mutlu ve huzurlu ki. Kendi iç huzurumu şu anda ben, benliğimle, sevgimle oluşturdum. Şimdi kalbin iki göğüs kafesinin arasından yavaş yavaş aşağıya doğru mide çakrana, geçmişine, geleceğe doğru giderken sapsarı, güneşin sarısını o sıcaklığıyla beraber al oraya ve bu güneş tutulmasıyla beraber bedenimizi şu anda şifalandırıyoruz. Güneş bedendir, babadır, erkek enerjidir. Erilimizi, içimizdeki eril ve dişil enerjiyi dengeye getiriyoruz. Buna izin ver. Alma ve verme enerjin de dengeye gelsin. Ve yavaş yavaş o mide çakran geçmişi, geçmişteki tüm olan evreleri, her ne yaşadıysan geçmişte kaldı.
Onu bırakıyoruz. Gelecek kaygın yok. Çünkü şu anı yaşıyorsun. Geçmiş ve gelecek şu anda iç içe. Ve sen şu anda özgürsün. Takıntı yok, kaygı yok, panik yok. Tamamen bolluk ve bereket sana akıyor. Eğer bilinçaltında kıtlık psikolojin varsa, orada bir enerji blokajı varsa onu da bırakmanı tavsiye ederim. Çünkü sen insan her şeyi yapabilecek güce sahipsin. Sadece bunun farkında olmanı istiyorum. O sarı renk bütün bedenini, ruhunu, zihnini kaplarken kendini bolluğun ve bereketin içerisinde hisset ve onu yaşa. Her şey sana ait. Senden sana geliyor. Para sana çok kolaylıkla gelebiliyor. Bunun için mücadele etmene gerek yok. Rızkın belli. Her şey sana gelecek. Ama sen düşüncelerinle, duygularınla onu bloke ediyorsun. Bunun farkına var. Şimdi sen öfkeni, kızgınlığını, nefretini, kinini affetmeye bırak. Seni kim üzdüyse, kim ağlattıysa, kim yıprattıysa onları tek tek affet ki onların enerjilerinden özgürleş. Onlarla olan enerji bağını tamamen kes ve onları da kendinden özgürleştir. Her ne olduysa ya da her ne olmadıysa yaşanması gerekiyordu. Yaşandı ama bitti. Bunun farkına var. Orada takılı kalma. Oradaki düşünceni hemen değiştir. Sevgiye al. Çünkü en kutsal, insanları bir eden tek duygu sevgidir. Ve bu sevgiyi mide çakranda da büyütmeni istiyorum. O güneşin enerjisinin sıcaklığı ve sarı rengin en parlak haliyle geçmişten veya gelecekten olan tüm duyguları, düşünceleri sevgiyle temizliyor, arındırıyor ve şifalandırıyor. Ve şunu çok iyi bilmeni istiyorum.
Sen çok önemlisin, değerlisin ve güvendesin. Anne karnındaki gibi saf ve temiz bir ışıksın. Bunun farkına var. Lütfen bu farkındalığın içerisinde sen bir ol. Birliğin, beraberliğin içerisinde bir ol. Ve şimdi o sarı ışık yavaş yavaş aşağıya doğru kahverengi ve portakal rengi, yani rahim kısmına, cinsel bölgene doğru akarken bu enerji şu anda saf bir ışık olarak rahmaniyet bilinciyle yeniden doğuşun simgesiyle var oluyorsun. Eril ve dişil enerjin dengede. Alma ve verme enerjin de dengede. Sen çok güvenlisin ve değerlisin. Geçmişte sana yapılan baskıları, korkuları bırakıyorsun. Onlar sana ait olmayan bir duygu. Sadece sana yüklendi. Ama sen şu andan itibaren yüklerinden arınmayı ve onlardan tamamen özgürleşmeyi seçiyorsun. İşte şu anda özgürsün ve yeniden doğuyorsun. Bembeyaz, saf bir ışık gibi. Cinsel korkularını bırakıyorsun. Baskıları bırakıyorsun. İçindeki erk hayvanın özgürleşiyor. Eril ve dişil enerjin dengede. Erkek ve kadın. Tüm hormonların dengede. Rahman ve Rahim, Yin ve Yang şu anda dengede. Sen dengedesin. Ve yavaş yavaş huzura, mutluluğa erişiyorsun. Ve şimdi kıpkırmızı bir renkle Kundalini yaşam enerjisine, kök çakrana bu rengi sevgiyle koymanı istiyorum. Bu enerji bütün bedeninde gezinirken sen şu anda köklenebiliyorsun.
Sen şu anda topraklanabiliyorsun. Üzerindeki fazla manyetik enerjiyi ve elektrik enerjisini sevgiyle bırakıyorsun. Sen değerlisin ve bu dünyaya sen bir amaç için geldin. Lütfen bu amacına odaklan ve yavaş yavaş hayatın anlamını ve bu dünyanın sana yaşattıklarını ve senin bu dünya için yapabildiklerine odaklan. Ve yüksek benliğine şunu sormanı istiyorum. Şimdi şu anda yüksek benliğinle iletişime geç ve sor. Ben bu dünyaya niye geldim? Bu sorunun cevabı sana gün içerisinde gelecektir. Rahat ve özgürsün. Çok kolay bir şekilde bu derin meditasyonun içerisinde kendinle baş başasın. Kendi vicdanınla, kendi düşüncelerinle baş başasın. Ve şimdi bacaklarından, dizlerinden, ayak tabanlarına varıncaya kadar bu enerjinin sende akmasına izin ver. Eğer fazla kendini gergin hissediyorsan, rahatsız hissediyorsan birazcık daha burada kalman gerekiyor. Topraklanman gerekiyor. Bütün bedenini, ruhunu ve zihnini şu anda elektrik enerjini, negatif manyetik enerjilerini tamamen toprağa bıraktığını imgelemeni istiyorum. Aksın ayaklarının altından, avuçlarının, ellerinin içerisinden parmak uçlarına varıncaya kadar bu enerji dönüşsün. Frekansın iyice yükselsin. Bütün bedenindeki o huzur her tarafını sarıp sarmalasın. İzin ver buna. Ve yavaş yavaş korkularından arındın. Bedenin, ruhun ve zihnin şifalandı. Sen önemlisin, güvendesin, tamamen özgürsün, boşluktasın ve hiçbir düşünce halinin olmadığı andasın. Bu huzuru hissetmeni istiyorum. Bütün bedenin bir kuş kadar özgür ve rahat. İzin ver buna.
Bu hafifliğin sende yaşattığı hissi iyice hissetmeni istiyorum. Rahat ve özgürsün, mutlusun. Bu huzurun içerisindesin. Rahatla ve gevşe. Tamamen özgür ve tamamen yaşanmışlıkların içerisindeki sensin. Yavaş yavaş şu ana dönmeye başlıyoruz. Ruhun, zihnin ve bedeninle bir, kök çakrasından sakral çakraya, sakraldan mide çakrasına, mideden kalp çakrasına ve boğaz çakrasına. Şimdi üçüncü gözündesin ve tepe çakrasını. Yavaş yavaş bağlantımızı şu ana getiriyoruz. Ve sen şu anda zihninle, düşüncelerinle yavaş yavaş hisset ve yaşa. Ve derin bir nefes al. Aldığın bu nefesle içini pozitif enerjiyle doldur. Verdiğin nefesle de sana ait olmayan kalan herhangi bir negatif duygu ya da düşünce varsa onu da bırak. Ve bu güneş tutulmasıyla bütün bedenine sağlık, şifa, huzur, mutluluk, bolluk ve bereket her daim seninle olmasını içtenlikle diliyorum. Hepimize, bütününe, tüm kolektife şifa olsun. Ve hazır hissettiğin zaman gözlerini yeniden doğarak sevgiyle açabilirsin. Hepimize şifa olsun. Bu enerji bütününün huzuruna, tüm dünya insanlarıyla sevgiyle bir olmaya, mutlu olmaya ve huzurlu olmayı sevgiyle diliyorum. Hepiniz şifalandınız. Hepimiz şifalandık. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.